Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, bu videoyu çekerken arkadaşlar sınava ya iki gün kaldı ya da üç gün kaldı. Bunu hangi gün paylaşırım bilmiyorum. Ama şöyle bir durum var dostlarım. Artık ya iki gün içerisinde bu videoyu izlediğimizde ya da üç gün içerisinde bu emeklerimizin karşılığını alma gününe yaklaştık dostlarım. Artık bu vakitte son taktik vermenin mantığı kalmadı. Uzun bir süredir çalışıyoruz veyahut da e, aklımız başımıza sonradan geldi. Ama şunu biliyoruz ki emek verdik dostlarım. Çalıştık. E, ben sizlere belli bir süre video attım, belli bir süre atamadım. Bazı sıkıntılar oldu. Sizler beni takip ettiniz, etmediniz. Yani beraberce bir e, yılı geride bıraktık dostlarım. Umarım sizlere videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Umarım bu sınavda başarılı olursunuz ve gerçekten istediğiniz o üniversitede giriş yaparsınız arkadaşlar. İlk başta bunu söylemek istiyorum. Artık YouTube'da görmüşsünüzdür arkadaşlar. İşte sınava iki gün kala, işte sınava üç gün kala, sınavda yapmamız gereken hatalar, sınavda şunlar bunlar derken birçok video içerikleri görmüşsünüzdür. Dostlarım, bunları konuşmadan önce, bunlara geçmeden önce şöyle bir konuşma yapmak istiyorum sizlere. Çalıştık, çabaladık, bazen yıldık, bazen e, pes etmedik, devam ettik, bazen bir şeyler oldu. Ama sonuna kadar mücadele ettiğimizi unutmayın dostlarım. Sizler hak ediyorsunuz. Bunu unutmayın. Öncelikle kendinize güvenin, kendinize inanın ve o sınava öyle gidin. Artık hiçbir şey sizi pişman etmesin. Artık keşkelerinizi bir yere bırakın. Keşke biraz daha çalışsaydım. Keşke şunu yapmasaydım. Keşke şu gün işte e, şunu yapmasaydım da ders çalışsaydım. O pişmanlıkları artık geride bırakma zamanı. Çünkü biz varlığımızda, yokluğumuzda, yorulduğumuzda, yorulmadığımızda, sağlığımızda, sağlıklı olmadığımızdan da ne olursa olsun mücadele etmeye devam ettik. Etmesek bile hep bir kafamızda, bir tarafımızda o vardı. O psikolojiyle savaş verdik ve sonucunda da ne oldu? Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Dostlarım, sınav anı diye bir şey var. Evet. O sınav anında neler yapmamız gerektiği de çok önemli. Ben de birkaç tane onlardan bahsedip sizlere güzel güzel dileklerde bulunup bu videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu yıl içerisinde başka video gelmeyecek. Bunu da söyleyeyim. Başka video gelmeyecek. Sınavdan sonraki işte sınav değerlendirmeleri, sınavın nasıl olduğu, sınavlar nasıl olacağı gibisinden. Geçen sene baya baya o analizlerini yaptığım ve gerçekten baya tutan, gerçekten yüzde doksan yüzde seksen ihtimalle tuttu çünkü benim analizlerim ve bunu tekrar isteyenler oldu. Ee, bu yıl içerisinde de yine o analizlerle beraber tekrar tekrar sizlerin karşısına geçeceğim. Ama bu, bu yıl içerisinde son e, sınavdan önceki son videomuz olduğunu belirtmek isterim. Evet dostlarım, sınav anı diye bir şey var demiştik. Ben de sınav anını yaşadım. İki kez yaşadım dostlarım. Hatta M S O'yu da sayarsak üç kez falan yaşadım.
Ee, şöyle söyleyeyim. Dostlarım sınav anında öncelikle işte hani e, boş bırakmaktır falan filan bunları geçelim. Dostlarım öncelikle her zaman söylediğim gibi kendimize inanalım. Bakın kendimize inanalım. Başaracağımıza inanalım. Mesela on bin mi istiyoruz? Evet ya, ben on bine gireceğim. İlk birinci olacağım, ikinci olacağım, üçüncü olacağım, on birinci olacağım, on beşinci olacağım, on beş birinci olacağım. O üniversiteye gireceğim. Sınava bununla gidelim arkadaşlar. Adımımızı attığımızda sınıfta, sınıfa, masaya oturduğumuzda, o kalem, o koptikler geldiğinde evet ben hazırım. Ben şunları yaptım, bunları yaptım. Düşüneceksin. Yola, yolda giderken o okula düşüneceksin ve diyeceksin ki ben kendime inanıyorum ve başaracağım. İlk öncelik bu. Kendine başarırsan sınavın yüzde ellisini tamamlamış oluyorsun dostum. Çünkü o moral, o motivasyonun yüksek oluyor ve soruları da ona göre okuyorsun. Bunu unutma dostum. Bu senin için çok önemli bir madde. Kendine inanacaksın. Kendine inanacaksın. Bu önemli. Ondan sonra dostlarım başıma gelen bir şey söyleyeyim size. iki bin yirmi yılında sınava girdim. A Y T evet kolay ama T Y T Türkçe tarafı o kadar çok zordu ki. Zaten sözelciyiz. Matematiği zaten az çok yapıyoruz. Sosyal ve Türkçeden yapabildiğimiz kadar yapmak zorundayız. İyi bir derece istiyorsak. Arkadaşlar Türkçeden o kadar çok zorlandım ki. O kadar çok zorlandım ki. Ya dedim ki ben bittim. Allah kahretsin dedim ya. O kadar yıl, o kadar bir yılım dedim boşa gitti. Allah kahretsin dedim. Mahvoldum ya. Mahvoldum. Eve geldim. Eve geldim. Dedim ki hayır dedim ya. Gitti benim bir yılım. O kadar çok emek vermiştim. Mahvoldum. Sonra dostlarım düşündüm ya. O psikolojiden çıkmak çok önemli. Düşündüm, dedim ki yarın bir sınav var, evet. A Y T sınavı var. Ve benim en çok güvendiğim yer A Y T. Ve ben A Y T'yi elimden geldiğince yapacağım. Bu sınava ben bir sene boyunca çalıştım. Elimden geleni yaptım. Her şeyi yaptım. E bu sınav bana zor geliyorsa, lan abi herkese zor geliyordur. O zaman ben neden moralimi bozuyorum dedim ya. Asıl dedim bizi oraya öne sokacak. Asıl dedim benim okul öğretmenleri kazanmamı sağlayacak. dört yıllık üniversite kazanmamı sağlayacak. O ne bileyim sizin o hayallerinizi kazanacak tıp, mühendislik, öğretmenlik, ne bileyim herhangi bir yer. A Y T'den geçiyor. O yüzden o akşam, o gece kendimi toparladım. Ve A Y T sınavına girdiğimde evet dedim. İşte sen Volkan dün Ö S Y M oynadı. Sıra sende. Bugün iki gol atarak Ö S Y M'yi yenme zamanı. T Y T'de evet beni yenmiş olabilir. Ama A Y T'de öyle bir oynayacağım ki A Y T'de ben bu maçı çevireceğim dedim. Ve çevirdim arkadaşlar. T Y T'de otuz dokuz kırk mı kırk bir mi net mi ne vardı? A Y T'de altmış üç altmış dört netim vardı. Ve bu sayede de ne yaptım ben? Ö S Y M'yi geçerek istediğim hayallere ulaştım. Sıra sizde dostlarım. T Y T sınavına girdiğimizde işte şundan bahsediyorum. T Y T sınavına girdiğinizde Zor gelmiş olabilir. Ama unutma, sana zor gelen herkese zor geliyor. Sen çalışmadıysan, bir şey bilmiyorsan eyvallah. Sana zor gelebilir. Ama sen bir sene boyunca çalıştıysan, emek gösterdiysen ve sana zor geliyorsa unutma. Herkese zor geliyor. Herkes zorlanıyor. Senin rakiplerin hepsi zorlanıyor. Bunu unutma. O yüzden T Y T sınavından sonra moralini bozmak yok. Hemen A Y T'ye fokuslanmak var. A Y T'ye fokuslanıyoruz ve A Y T'yi halledip o üniversiteye buluşuyoruz. Sonrasında dostum, e, tabii ki de her zaman söylenen, her yıl söylenen bir soru üzerine sürekli yoğunlaşmayın. Mesela ben Türkçe'de o kadar çok hani yirmi soruya geldim ve hani yirmi soru çözmüşüm. beş altı tanesi boş. Dedim ben ne yapacağım? Daha dedim önümde yirmi soru daha var. yirminci soruya gelmişim ve çözdüğüm soru sayısı on on beş falan. Ben dedim ne yapacağım? Ve o kadar çok süre geçmiş ki. Hemen dedim ki dur sakin ol. Bir gözlerimi kapattım. Bir on saniye. Ve bir derin bir nefes aldım arkadaşlar sınav içerisinde. Çok önemli. Bakın rahatlayacaksınızdır. Çok önemli. Yapın bunları. Unutmayın. Şöyle bir ufak bir yudum suyumdan içtim. Suyu lütfen masanın üstüne koymayın, yere koyun arkadaşlar. Aman Allah korusun dökülür. Allah korusun. Yerime koydum tekrar. Ve evet dedim, sakin ol Volkan. Sen çalıştın. Hadi dedim sosyale geçelim. Sosyale geçtim. Sosyal gayet güzel geçti. Gayet güzel geçmesiyle ben moralim motivasyonum yerine geldi. Evet dedim, oh güzel. Matematikten birkaç soruya baktım. Evet çözebiliyorum. Evet dedim şimdi Türkçe'ye gelebilirim. Kaldığım yerden değil de en sondan başladım. kırkıncı soru. kırktan geriye doğru geldim. Türkçe'de yine zorlandım ama hallettim dostlarım. Sonrasında dedim ki evet tamam. Çıktık dışarıya. Zor geçti ama dedim işte A Y T'si çok önemli falan. Bu da çok önemli dostlarım. Bir soruda da çok düşünmeyin. Ee, ya da Türkçe sana çok mu zor geliyor? Hemen geç sosyale, fene, matematiğe, oraları çöz. İlla Türkçeden başlayacaksın bir durum yok. Sosyalden başla. Matematikten başla. Hangisini daha iyi yapabiliyorsan ondan başla. Ben Türkçe daha iyi yapabildiğim için ondan başladım. Sen sosyali iyi yapıyorsundur, ondan başla. Ama moral motivasyonu hayatta ve hayatta sınav alanında düşürmek yok arkadaşlar. Dostlarım, inanmak çok önemli dedik. İnanmak çok önemli. T Y T'nin önemi evet önemli ama A Y T'nin önemini bir kez daha altını çizdik. Dostlarım, iki gün veyahut da üç gün kaldı. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum dediğim gibi. Ama şu çok önemli. İnandık, bu yolda çıktık, çaba gösterdik. Dostlarım şunu unutma. Bu yolun sonu değil. Kazanamadım, kazanamayacağım zaman eyvah biteceğim, öleceğim. Kazanamayacağım, olmayacak ya da yine mi olmayacak duygusuna hayatta ve hayatta kapılmanı istemiyorum. Bu yolun sonu değil.
beş altı yıl sonrasında üniversiteyi kazanıp coğrafya öğretmeni olup müthiş işler yapan öğretmenim var benim. Ama dedi ki ben bekledim ya dedi. dört beş yıl Ö S Y M için bekledim, üniversite sınavı için bekledim, iki üç yılda K P S S için bekledim ama hayallerime ulaştım. Ve o kadar güzel bir coğrafya anlatıyordu ki. Teşekkür ederim ona buradan. O yüzden yolun sonu değil. Evet, ülke ekonomisi, ülke şartları belli bir şeylere bizi sürüklüyor. Ama şu var dostlarım. Sizin sağlığınızdan, sizin o stres altına gireceğiniz, sizin o kendinizi kapatacağınız, o güzel hayattan soğutlayacağınız bir sınav değil dostlar. O yüzden hayatta ve hayatta yolun sonu olduğunu düşünmeyin. Girin, yolun güzel bir yolun başlangıcı olarak bakın. Hep olumlu yönden bakın ve sınavı o şekilde çözün arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Sizlere inancım sonsuz. Benim diyeceklerim bu kadar. Artık biz burada ne söylesek söyleyelim o sınav heyecanını kıramayacağız. Ama en azından birazcık da olsa onu düşürebilmek çok önemli. Dediğim gibi bu taktikleri uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Sabah uyandığınızda Türk kahvesi için mesela çikolata yiyin. Sabah uyandığınızda olumsuz düşünmeyin. Ya evet ben gidiyorum bugün. İşte savaşın, mücadelenin sonucunda kazanmaya gidiyorum deyin. Hep böyle olumlu düşünün. Bak oraya gittiğinizde bin, bin, böyle yüzlerce, belki bazı ülkelerde binlerce öğrenci göreceksiniz. Herkeste bir telaş, herkesin elinde bir kağıt, kimlik, sınav alanını bekleyen kişileri göreceksiniz. Ama unutmayın, onlar da heyecanlı. Unutmayın, onlar da sizden korkuyor. Neden? Acaba onlar hani ya bunlar ne kadar çalışmıştır, ben bunlara geçebilir miyim? Düşüncesi onlarda da oluşacak. Ama unutma, zaten T Y T barajında geçen, geçen sayısı üçte bir, dörtte bir sınavda. Anlatabildim mi? O yüzden bunlara e, takılma, çalışmaya devam et. E, çalışmaya devam et dedim. Yani sınava hazırlık sürecinde e, o ruhunu, o psikolojini hazırlamaya devam et. Uyumaya özen göster ve sınava girdiğinde de işte de Ö S Y M artık yüzleşme zamanı geldi. Ben seni yeneceğim deyip o sınavı inşallah güzel bir şekilde yaparsın dostlarım. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone değilsen bu yıl içerisindeki çektiğim son video inşallah umarım kanalıma abone olursun. Umarım bu yıl içerisinde sizlere faydalı içerikler üretebilmişimdir dostlarım. İnşallah bir daha beni izlemek zorunda kalmazsınız ve üniversite sınavında kazanıp gidersiniz. Sizleri seviyorum dostlarım. Ee, sizlere bol bol başarılar. Umarım o çalıştığınız yıl boyuncaki bütün bilgiler bir anda aklınıza gelir ve o soruları güzel şekilde çözersiniz. Emek vermeyen arkadaşlarım da inşallah kazanamazlar. Ben de bunu söyleyeyim. Çünkü emek verenler kazanır. Emek verenler inşallah girer. İnşallah böyle Gerçekten emek verip gerçekten çalışanlar inşallah bu sınavı kazanırlar ki her yerde öyle oluyor dostlarım. Şunu söyleyeyim. Allah yardımcınız olsun. Umarım güzel bir yılı e, güzel bir şekilde kapatırız. Sizleri seviyorum. Umarım hangi üniversiteyi, hangi bölümü tercih ederim. Benim şu kadar güzel sıralamam var. Acaba hangisine gitsem de yorumlar gelir. Sizleri seviyorum dostlarım. Ee, ve Allah'a emanet olun diyorum. Sınavdan sonra sınavın zorlukları, sınavı nasıldı, sınavın sıralaması nasıl olur, tercihler nasıl olmalı, bunlarla konuşmak üzere tekrardan buluşuruz inşallah. Siz, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol bol başarılar.